Şehirden Haberler programı olarak sizlere Kah- Kahramanmaraş'tan sesleniyoruz. Kuyumcu Bey sahibi Ahmet Bey ile birlikteyiz. Ahmet Bey merhabalar.
Merhaba.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Ahmet Aslantürk. Ee, on iki seneden beri kuyumculuk mesleğini yapıyorum. Ee, önceden yerimiz çarşıdaydı. Yeni yapılan e, Altınşehir merkezine geldik. İşimiz e, altın işleme, gümüş işleme, bijuteri vesaire ürünleri halkımıza tanıtmak. Bu e, işi de e-ticarete dökmeye çalışıyoruz. Yani yeni sistem e-ticaret olduğu için artık kendimize e-ticarette Kuyumcu Bey adı hesaplarımızda e, sürekli paylaşımlar, yeni ürünler, yeni tedarikler yaparak kendimizi orada tanıtıyoruz. E, Kuyumcu Bey e, ilk etapta harf olarak başladı. Yani sektörün binlerce modeli var. Biz harf olarak başladık. Yani e-ticarette güven az olduğu için ürünlerin e, ağırlığı, ondan sonra hacmi, fiyatı yükseldiği için e, harf olarak, harfler küçük olduğu için e, insanların yani güvenini önce kazanıp sonra büyük ürünlere geçmek istiyoruz. O yüzden ilk etapta harf olarak başladık. Kuyumcu Bey'i de bunun için kurduk. Harf olarak yapacağız ilk etapta. Ürünlerimizi istenilen e, seksen bir ilimize gönderimini sağlıyoruz zaten. E, bunun da tanıtımını yapmak istedik. Sizlerle iletişime geçtik. Altın olarak yapıyoruz, e, gümüş olarak, e, bijuteri, hepsi mevcut elimizde.
Ürün grubunuzda sadece harf olarak mı işliyorsunuz? Farklı ürün gruplarınız var mıdır?
İlk etapta harf olarak. Maksadımız hafif ürünler, ucuz ürünler, halka en çok beğenilen ürün harftir zaten. Harf ürünler.
E-ticaretle ilgili de bilgi verebilir misiniz? Siparişlerinizi nasıl alıyorsunuz?
E, kendi web sitemiz var Kuyum, e, Kuyumcu Bey adında. E, Kuyumcu Bey sitemizden siparişlerimizi alıyoruz. E, kendimiz mesela altını nasıl işliyorsak web sitemizde kendimiz yaptık. A'dan Z'ye bütün tasarım olsun, fotoğraflar olsun, işlemeler olsun hepsini kendi kafamıza göre ayarladık, kendimiz yaptık.
E, Peki altınla imitasyon ürünü nasıl anlayabiliriz?
Patent olarak e, mesela altında patent vardır, ağırlık vardır. E, bir nasıl diyeyim? Kendini belli ediyor altının. Ağırlık olarak bir hacmi nasıl belli ediyorsa o da kendini belli ediyor altında. Mesela patent olur. Biz kendi patentimizi vuruyoruz mesela altında yirmi iki K. Ama bijuteride demo olarak yazıyoruz. Arkasında kesinlikle demo vardır. Çünkü meslektaşlarımız da problem yaşamasınlar. Çünkü altın kalitesinde yaptığımız için bijuteriyi de karışıklık olmasın diye demo yazısını büyük bir şekilde yazıyoruz. Kesinlikle sahtekarlığa yer yok.
Kalite politikanız nedir peki? Müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz?
Altındaki işçilik nasılsa A kalite ise bijuteri, gümüş aynı şekilde A kalite olarak sağlamaktayız.
Birlikte faaliyet gösteren Ahmet Bey'e çeviriyoruz mikrofonlarımızı. Ahmet Bey merhabalar.
Merhabalar.
Sizi de biraz tanıyabilir miyiz? Buradaki hizmetiniz nedir?
Ee, buradaki hizmetimiz badem kuyumculuk olarak e, kendimizi tanıtmak. İsmim Ahmet Badem. on yıldır bu meslekteyim.
E, müşterilerimize elimizden geldiğince kaliteli ürün yani çıkarmaya çalışıyoruz. Ayrıca e, toptan imalatlarımız da mevcuttur. Hani şehir dışındaki toptan kuyumcularımıza falan toptan yaptığımız yüzükler olur, ne bileyim madalyonları falan on dört o- ayar olur, yirmi iki ayar, sekiz ayar tüm e, altın çeşitlerini yapabiliyoruz. Gümüş olsun, her hepsinde yani yardımcı olabiliyoruz. Bizim maksatımız Kahramanmaraş'taki vitrinlere değil de hani şehir dışındaki toptancılara yönelik daha çok.
Hizmet alanlarınız neresi? Hangi bölgelere hizmet sağlıyorsunuz?
Ya e, daha çok hangi bölgede ne ürün gidiyorsa onu yapıyoruz. Mesela daha çok İstanbul, İzmir, e, doğu tarafında Van, e, ne bileyim Şırnak falan daha çok o bölgelerde de satımlarımız oluyor. Yani buradan e, buradaki to- e, çantacı arkadaşlarımızı alıp oralarda satıyorlar. Ha, biz de kendi toptan kuyumcularımıza gidip hizmet vermek istiyoruz.
Sosyal medya hesaplarınızı paylaşabilir misiniz? İzleyenlerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Badem Kuyumculuk hesabımızdan ulaşabilirler. Sadece Badem Kuyumculuk yazarak logomuzu zaten görürler orada.
Ahmet Bey, son olarak eklemek istedikleriniz var mıdır?
Herhangi bir eklemek istediğim yok. E, E-ticarette sanal olarak alışveriş yapmak isteyenler KUYUMCU Bey ve Badem Kuyumculuğu tercih etmeleri yeterli olacaktır.
Türkiye'nin her bölgesine de gönderim yapıyorsunuz.
seksen bir ile kargomuz mevcut.
Badem Kuyumculuk ve Kuyumcu Bey'e verdikleri bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.